Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Kırklareli İl Koordinasyon Kurulu tarafından Mühendislik ve Mimarlık Haftası ile altmış dokuzuncu Kuruluş Yıldönümleri kapsamında Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtına çelenk sunuldu.
on sekiz yirmi bir Ekim bin dokuz yüz elli dört tarihleri arasında T M M O B, yani Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin ilk genel kurulu yapıldı. Yani günümüzden altmış dokuz yıl önce. bin dokuz yüz elli dört yılı Ekim ayında başlayan bu örgütlü mücadele, e, zaman içinde T M M O B tarafından Mühendislik, Mimarlık ve Şehir Plancıları Haftası olarak kullanılmasına yol açmıştır. Ve o nedenle de biz de bu haftayı anmak adına bu çelengimizi sizlerin de katkılarıyla koymuş bulunuyoruz. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından sonra T M O B'nin gündemine aldığı demokratik, ilerici, kalkınmacı, devrimci duruşunu, duruşunu ülkenin kalkınması, sanayileşmesi, tarımı ve benzeri gibi konulardaki düşüncelerini oluşturmakta ve pekiştirmektedir, belirlemektedir. Bu anlamda T M O B altmış dokuz yıldır olduğu gibi günümüzde de, özellikle günümüzde, özellikle de yetmiş dokuz yılından sonra geldiği çizgide ülkenin kalkınmasında rant politikalarının değil, kamucu politikaların egemen olmasını gündeme getirmektedir ve getirmeye de devam etmektedir.